Merhabalar. Bu videoda Resident Evil 4 diyorum, <laughs> 8'in baş kötüsü Mother Miranda ve birazcık Mold falan filan. Asıl olay şu: Resident Evil 8'de yine Resident Evil 4'teki gibi temel mantık aynı. Tarikat liderimiz var. İşte kasabaya hükmediyor falan. Biraz daha Resident Evil 4'ün makyajlanıp önümüze sunmuş hali olsa da biraz daha komplike bir hikaye içeriyor ve hikayesi benim hoşuma gitti. Fakat hikayede çok net belirtilmeyen şeyler var. Hani birazcık hızlı, biz artık hep ileri hikaye eklemeyelim, birazcık da geriyi anlatalım der gibi bir şey olmuş. Fakat bu şeyle alakalı teoriler başta gerçekten çok etkileyiciydi. Bu arada sızdırılan yapım aşamaları, senaryo, bir önceki videomda bahsettiğim gerçek hepsi yani aynı olmuş. Finale kadar bir şey değiştirme gereği bile duymamışlar ki o ortalama 1,5 sene önce mi ne sızmıştı. Şimdi konuya gelirsek benim en hoşuma giden teori Alex Wesker teorisiydi. Revelation 2'de çünkü bir başkalaşım geçirmişti. Hani o kasabaya gidip bunu yapabilecek deli yüreklik bir tek Alex Wesker'de vardı. Fakat Revelation 2'deki gibi onu bir kenara attılar. Hani olay, oyun bitti. Hangisi gerçek son, hangisi hani devam etmeyecek alternatif son söylenmedi. Neyse, yapacak bir şey yok. Alex Wesker tutmadı. İkinci teorilerden en büyüğü de Mia'nın Mother Miranda olduğu. Bu da tutmadı. Meğersem Mother Miranda başka bir kişiymiş. Mother Miranda'ya gelirsek, Mother Miranda Resident Evil 8'deki ana kötümüz. 4 liderin de üstünde yer alıyor. Bir nevi dini tanrıça gibi bir şey kasaba sakinleri için. Kasabada çok az insan var enfekte olmamış. Mother Miranda'nın tarihi bir 100 sene öncesine dayanıyor. İspanyol gribi sırasında kızını kaybediyor. Kızını kaybettikten sonra bir kendini mağaraya atıyor. Orada ölüp kızıyla kavuşmak için tekrar. Fakat bilirsiniz ki hep bütün kötü olaylar bu tür insanların başına gelir. Haliyle orada Megasimin dediği, Megasylamin okunuşunu hala anlayamadığım, nasıl söylenişini de telaffuz edemediğim bir şeyle karşılaşıyor. Bu siyah bir şey olarak geçiyor. Bu Megamycin'den enfekte oluyor kendisi. Ve o an bütün bilgelik falan buna süper insan güçleri, uzaya gidelim falan kısmında şeyler oluyor. Bir yeni bir benlik kazanıyor gibi bir şey oluyor. Hani kızımı geri getireyim ben. Daha sonra bütün köylüyü bu şeyle enfekte ediyor.
Hem onlar üzerinde deney yapıyor hem de birazcık da onları kontrol etmek istiyor. Bu yüzden onu enfekte ediyor. Fakat kasabadaki hemen hemen herkes Lycan dediği zombimsi şeylere dönüşüyor. 4 kişi hariç. Bu 4 kişiye geleceğiz. Mother Miranda da çalışmalar yaparken Taudu dediği bir parazit buluyor. Bu parazit bayağı gelişmiş. Ve kızı için uygun bir konak arıyor. Yani kızını tekrardan dünyaya getirmek istiyor. Kızının DNA'sı falan hala var. Zaten bu oyunun konusu da bu kızını tekrar geri getirmesi. Fakat biraz daha bu olaydan geriye gitmek istiyorum. Mother Miranda'nın odasındaki bir mektup. Bütün gerçekliği şeye bağlıyor. Hani Resident Evil serisine oturtturuyor. Meğersen bizim Spencer, bu malikanesi olan Spencer şey yapıyor. Mother Miranda ile bir çeşitle denk geliyor. Mother Miranda'nın köyüne gidiyor. İşte köyünde yaşıyor. Mother Miranda'la konuşmalar yapıyor. Mother Miranda ile olan bir bağlantısı o aslında Resident Evil serisinin başlamasına sebep oluyor. Mother Miranda'dan öğrendikleri çok şey var. Mother Miranda'nın ile beraber deneyler yapıyor. Mother Miranda buna bayağı öğretiyor. Fakat Elliot Spencer Mother Miranda'ya bayağı bir böyle şey idol gözüyle bakıyor. Hatta mektubunda hani beni hatırlamayabilirsiniz. Sizin gibi ölümsüz birisi benim gibi yarı ölümlüyü nasıl hatırlar? Bu yarı ölümlü kısmı kafamda bayağı bir soru işareti bıraktı. Daha sonra mektubunda dünyadaki Dünya Savaşı falan şeylerden çok etkilendiğini, Mother Miranda'nın amacının bir kişiyi geri getirmek olduğunu fakat onun amacının daha büyük şeyler olduğu, dünyadaki herkesi evrimleştirmek olduğu ve hani bunun için mold'un uygun olmadığını virüs aramaya, Afrika'da da istediği Progenitor virüsünü bulduğunu söylüyor. Ve birkaç arkadaşıyla bir şirket kuracağını, şirketin de adı Umbrella olacağını, sizin o sembol üzerine mağarada tartıştığımız gibi diyerekten Umbrella'nın aslında esin kaynağı Mother Miranda olduğu ortaya çıkıyor. Yani aslında bunu kim merak ediyordu? Hani tamam Spencer konağının öncesini merak ediyoruz ama Umbrella neden kurulmuş? Mantıksız, neyse. Mother Miranda ile Umbrella bağlantısı bu kadar.
Gelelim Eveline'e. Evelyn. Resident Evil 7'deki baş kötü aslında meğersem bunak teyzeymiş oradaki. Aslında benim de garibime gitmişti oyun oynarken, hani yoktu kız. Fakat neyse. Evelyn bu mold'tan üretilen bir kız. Bildiğiniz üzere o Luciana'daki olayları yapıyor. Luciana'daki olaylarda Mia enfekte oluyordu. Daha sonradan Ethan enfekte oluyordu. Sıkıntı buradan geliyor şimdi. Mia tedavi olduktan sonra dikkat ederseniz Resident Evil 7'de de Ethan hiçbir şekilde tedavi olmadı. Rose da bir nevi Evelyn'den gelen bir çocuk. Bu arada tesadüfi mi bilmiyorum. Miranda'nın kızının adı da Eve. Evelyn. Herkes o yüzden teorilerde birazcık da Evelyn olduğu için falan konuşuldu da neyse, konu tekrar şey yapayım. Evelyn'den dolayı Ethan bir nevi hala bir enfekte. Bir nevi yani hala gerçi direkt oyunda da göreceksiniz. Mold yani kendisi. Rose'da da bunun bir nevi genetik materyali olduğu için Mother Miranda'nın aradığı nasıl ne denir ona? Vesel olarak demiş de Vesel de çok alakasız bir şey olacak Türkçe anlamında. Konak diyeyim. Mother Miranda'nın aradığı konak Rose. O yüzden Rose'u kaçırıyor, parçalarına bölüyor. Sonra tekrar birleştirip kızını doğurmaya çalışıyor. Yani zaten hikayedeki mantıksızlık demeyeyim de saçmalık geliyor yani, kızını doğurmak için bir o kalmış. Tekrardan kızı parçalara bölüyorlar. O parçaları bölme kısmı da bir garip. Küçücük bebeği 4 tane parçaya bölmüşsün. Sonra tekrardan doğuracağım falan. Evet zaten sonunda, oyunun sonunda Rose'u tekrardan doğuruyor kendi annesi olarak. Fakat Rose onun bütün gücünü emdiği için yani Rose bir nevi yeni Wesker'imiz olabilir benden söylemesi. Ne kaldıydı başka? Evet, Mother Miranda bu arada kızı için daha önceki çalışmalarında 4 tane kobay buluyor. Bu 4 kobaydan en uygunu falan yapıyor. Fakat bu 4 kobay Lycan olmayıp bu molda en uygun adapte olan insanlar. Yani 4 evin liderleri. Ama o başka bir, yani bir sonraki videonun konusu. Çünkü bayağı uzadı bu video. Yani o kadar da uzun ve açıkçası Mother Miranda'dan daha çok diğerleri çok daha detay anlamlara taşıyor. Çünkü hepsinin isimsel bir göndermesi var. Aile grupları var. O yüzden şimdilik bu video bu kadar. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı, kanalımı beğenmeyi, işte zili açmayı unutmayın. Çünkü bu tür şeyler daha böyle hem herkese paylaşılmış oluyor bilgi, hem de gerçi kim ne yapsın <laughs> Resident Evil 8'e herkesin pek ilgi alanı değil ama neyse. Video bu kadardı. Kaçtım ben.